Sevgili veliler, zorbalıkla mücadele için empatiyi evde başlatın. Çocuğunuzun duygusunu küçümsemeyin, dinleyin. Üzüldüm dediğinde abartma değil, anlıyorum deyin. Empati öğrenen çocuk incitmez, zorbalık bizi bozar, empati onarır.
Sevgili veliler, zorbalıkla mücadele için model olmak evinizde başlar. Çocuklar bizi dinlemekten daha çok izler. Evdeki sevgi dili çocuğun dışarıdaki davranışıdır. Nezaket bulaşıcıdır. Zorbalık bizi bozar, sevgi ise iyileştirir.
Sevgili veliler, zorbalıkla mücadele için dijital zorbalığa dikkat. Zorbalık sadece okulda olmaz, ekranda da olur. Çocuğunuzun çevrimiçi dünyasını birlikte takip edin. Güvenli dijital alan güçlü bir bağ demektir. Zorbalık bizi bozar, bilinç korur.
Veliler, zorbalıkla mücadele için sınır sevgidir. Çocuğunuzun arkadaşı değil, rehberi olun. Sınır koymak güvensizlik değil, güven verir. Ve hatta sınır koymak bir sevgidir. Zorbalık ise bizi yorar, sınır ise korur.
Sevgili veliler, zorbalıkla mücadele için duygulara alan açın. Çocuğunuz öfkelendiğinde hemen susturmayın. Kızgınsın, fark ettim demek bile yeter. Kendini tanıyan çocuk kimseye zarar vermez. Zorbalık bizi bozar, farkındalık iyileştirir.
Zorbalık sadece okulun değil, hepimizin sorunu. İşbirliği içerisinde olalım. İşbirliği bizi güçlendirir ama zorbalık bizi bozar.